Ya Nana oradasın değil mi?
Buradayım, merak etme. Aa, hani sen kız gibi korkmazdın? Bu iş Yağmur'u korkutmaya benzemiyormuş değil mi?
Uf ya Nana ben uyuyorum. Şimdi ders vermenin sırası mı?
İyice huzurum kaçtı.
Merak etme Makbuş'cum, her şey yolunda.
Hadi ben de yatıyorum. Ay Simge Hanım'a da zor çarşaf beğendirdim. Hadi iyi geceler.
İyi geceler, sen de yat artık. Makbuş şu hale bak ya. İlk defa saat 12'de bez bebeğe dönüşmeyeceğim. Herkes yattı ve elektrikler kesik.
Hayırlısı yavrum. İyi geceler.
Kulina Yüce Konsey böyle bir şey bir daha asla kabul ettiremez. Hakan. Ya hırsız girdiyse? Sen miydin? Ben de sandım ki.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok ya.
İyiyim. Sen de iyi misin?
Bana ne olacak canım, tabii ki iyiyim.
Çok korkmuş gibi bağırdın da.
Kim? Ben mi korktum?
Hı hı.
Ben sadece bir an hırsız sandım. Zarar vermemek için uyarayım dedim. Ne yapayım? Sinirlerim bozuldu. En çok da çocuklar için huzursuz oluyorum.
Haklısın.
Uykun var mı?
Sabaha kadar oturabilirim.
Sen mi?
Evet.
Bu gibi durumlarda en iyi şey nedir biliyor musun?
Ne?
Bir şeyler yemek.
Bir şeyler yemek mi?
Evet, her zaman işe yarar.
Ben de yardım etseydim.
Hayır hayır, sen kımıldama. Her şeyi ben hazırlayacağım. Ye bakalım, aşçılığımı beğenecek misin? Nasıl buldun?
Hiç fena değil.
Bir dakika hemen geliyorum.
Ne o? Yine uykun mu geldi yoksa?
Acaba gerçekten bez bebek olmayacak mıyım? Bundan iyice emin olmadan Hakan'ın yanına gidemem. Ah, Kulina. Ne oldu? Sulina'dan kurtulabildiniz mi?
Hiç merak etme canım. Sanırım sonsuza kadar mavi ormanda yaşayacak ve bir daha da bizi asla rahatsız etmeyecek. Bakıyorum bez bebeğe dönüşmemişsin.
Evet. İnanabiliyor musun? İlk defa Hakan'la istediğim kadar oturabileceğim. <laughs>
O nerede şimdi?
Mutfakta.
Ah,
Kulina gitsen iyi olacak.
tamam, gittim bile.
Hı hı.
İyi eğlenceler.
Hayırdır? Sen kül kedisine dönüşmemişsin. Ya hiç uykum yok.
Benim de.
Hadi gel film seyredelim.
Tamam.
Hadi.
14 Şubat bütün yurtta ve dünyada kutlandı. Yıllarını beraber geçirmiş çiftler, yeni evliler, sevgililer, 7'den 70'e herkes hediyeler aldı.
Bugün 14 Şubat'ta öyle değil mi?
Hala geçmiş sayılmaz.
Çiçekler yolladı, sürprizler yaptı.
Yani?
Bazıları sevgililerine ufak bir çiçek hediye etti.
Hiç.
Bazıları ise tek taş bir yüzükle partnerinin gönlünü almaya
Canım bir şey söylüyorsan açık açık söylesene.
Teyzem Kulina böyle şeyler açık açık söylenmez.
çalıştı. Yurtta ve dünyada tüm restoran ve eğlence mekanları sevgililerle doldu taştı.
Anlaşılması gerek derdi.
Tabii bu özel günü sevgilisiyle güzel bir mekanda geçirmek isteyenler yüksek fiyatlar ödemek zorunda kaldı. Uzun bir süredir tüm dünyada kutlanan Sevgililer Günü için
Benimle dans eder misin?
Tabii.
hazırlıklar çok önceden başladı. Dükkanların vitrinleri süslendi, restoranların menüleri yeniden hazırlandı. Otel ve alışveriş merkezleri güne uygun bir şekilde yeniden dekore edildi.
<laughs>